Arkadaşlar, bugün güzel bir haberle karşılaştık. Roblox Exo ailesi, anam Exo diyorum ya. Yani Exo takmışım. Roblox açılmış arkadaşlar. Benden güncelleme istiyor. Ama oyunu bulamıyorum ben. Bakın göstereyim size, durun ben. Ben yazayım hemen. Heh. Gir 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 gir. Roblox açılsam gir. Bağlanıyor, bağlanıyor. Bağlanıyor, denetiliyor. Heh. Bir dakika, burada ben çıkmam lazım, dur.
Sus bir dakika.
Roblox.
Aşko, bir gün bakkala gittim. Çocuğun kahkülü aha böyle. Abi hepsini taranıyor, anlamadım.
Ana gir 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 gir. Bak şimdi baba bak. Ama bu oyundan her zaman çıkıyor. Roblox güncellenmeli.
Ya
Yeni sürümünde Roblox oyuncuları buradan oynayabilir.
ya.
Ben çıkamıyorum. Abi nasıl yükleyeyim ben? Nasıl yükleyeyim?
Aman tükendik.
Lan. Allah bela.
Onu göstermem sakın şarkı de.
Allah, kafam karıştı. Açıldı mı? Açılmadı mı? Ben ne bileyim ya.
L A L S.
Neyse ya, GTA mı oynasam acaba? Hadi gel lan, GTA çıkalım. Hop bum.